Ee, bir de emekli promosyonunu sormak istiyorum. Bu konuyu çok konuştuk ama şimdi bir kredi engelinden bahsediliyor.
Evet, bugün yine e, stüdyoya gelirken de bizim N T V yayınlarında da e, konuşuldu. E, promosyonları özellikle özel bankalarda ciddi şekilde arttırdılar. Evet. E, ama e, anladığım kadarıyla bugünün konusu şu, e, bir emekli bir bankadan diğerine e, geçiş yaparken yanılmıyorsam e, bir takım engeller çıkıyor, doğru mu? Yani
Evet, yani kredi borcu varsa önce bu borcu kapatıp sonra paranızı e, geçirin şeklinde bir yönlendirme var.
evet, evet. Burada tahmin ediyorum ve düşünüyorum aslında, bildiğim kadarıyla da öyle. Hatta e, bu bağlamda çok soru da gelmişti daha önce Benel. E, şimdi emekli promosyonu alırken bankayla da bir sözleşme yapıyorsunuz. Dolayısıyla o sözleşmenin içeriğine bakmak lazım. Yani o sözleşmenin içeriğinde eğer e, günün birinde başka bir bankaya geçecekseniz, işte kredinizin kapanması ya da başka bir işte ne bileyim bankacılık e, ne diyelim e, enstrümanının e, kullanılması konusunda bir hüküm varsa o şartlar elbette geçerli olacak.
Hı.
Yani oradaki promosyon imzaladığınız bankanın sözleşmesine bakmak lazım.
Çoğu zaman o tabii şeyler okunmadan e, imzalanıyor ama dediğiniz gibi öyle maddeler de olabilir içinde.
Tabii okumadan herkes onu imzalıyor. Evet, eğer o maddeler varsa yapacak bir şey yok. Yani bankanın dediği tabii ki geçerli olacaktır.